Tommy yola çıkmasına bir hafta kala silahlı bir herifin kurbanı oldu. Cebindeki 3 kuruş için.
Ücreti dolgun maaş diye adamı kandırıp 5 küsür yıl uyutmuşlar. Bu garip de geçinemediğini düşünüyor. Hayır yetmiyor, nasıl bir saflıksa Pandora'ya gitmeyi de kabul ediyor. Ne güzel işte ya. Bir gün uyanıyorsun ve hiç borcun yok. Vallahi ben her gün bu duayla yatıyorum. Görmüyor musun adamları? Nasıl makineler yapmışlar? Korkularından sen hala diyorsun yok gazi maaşım yok SSK. Millete kardeş payı arsa düşer, bu adama avatar düşmüş. Hayır satsan para da etmez bu mavişler.
İşte bu yüzden buradayım.
Vay insafsızlar. Ben de sandım insanlığa yeni bir şey sunacaklar. Dertleri kafa bile yaramayan bu taşmış demek. Allah'ım ya, MR cihazını eşleşme cihazı diye tanıttılar bize. Bak işte bunu asla yemem. En afillisinden fıtık filmim var benim bu cihazdan çıkma. Oğlum sen kendini tuzlu akvaryumunda mı sandın? Yürüyorsun diye bu nasıl coşmak?
Ne haber asker?
Vallahi her şey birbirine girdi. Asker de sensin, avatar da sensin. Seninki de hayat mı be mavi boncuk? <laughs> Bir bu eksikti. Çakma serengitinizi yesinler. Oraya üç kafalı maymun koyunca farklı değil evrimin yandan yemiş oluyorsunuz.
Öküz!
Pandora'nın ortasında öküz diye bağırdığın kurşun asker olmuş nöbette seni bekler. Pandora'nın inine de girsen artık kâr etmez maviş. Yüzyılın ermişi gibi bekledikleri adamı 2 dakikada öküzlere yem edip gittiler. Geldi kurtarıcın kuyruklu yıldız. Şşt maviş. Az salla kuyruğunu bak. Vallahi çiğ çiğ yer seni o. Hey gidi maviş. Gözün zaten hep yükseklerdeydi. Önce sigortalı oldun, şimdi de aborjinlere kral olacaksın. Hadi yırttın. Kraliyet maaşı bağlanır artık sana. Senden de bu beklenirdi. Sinsi maviş. Milletin kuyruğuna basa basa yükselmek tam senin işin. Kız, pullu masallardaki parmak kız sen değilsin. Boşuna pamuklara sarma kendini. O yeşil alan da nedir ya? Aborjinlere sosyal konut projesi mi?
Boşa zaman harcıyorsunuz.
Pes valla. Pis sinsi. İnsan yediği kaba tükürür mü? Kat karşılığına değiştin pulluyu 2 dakikada. Allah'ın malı. Batarya takmakla olmuyor bu işler. Tepiyi yedin mi görürsün. Artık hangi hödük seçilmiş kişi yaptıysa seni daha ata bile binemedin. Ne yapalım Pandora? Bu da senin kaderin. Beyaz ışık sonunda konacağın yeri buldun. Tabii canım, siz gidin doğada ne var ne yok bıçak sallayın, enerjinin faturası bize çıksın. Film mi izliyoruz, elektrik dairesine borç kuyruğuna mı giriyoruz belli değil. Hoşt! Geliyor seninki maviş. Kuyruğu dik tut. Seçilmiş kişisin sen. Kendine gel. Kız pullu, avını kollayan dişi aslan gibi. Vallahi korkulur senden. Aşık olunca daha bir manyak oldun. Şu gamlı baykuş halinden bir kurtul, bir plan yap. Koskoca Pandora seni bekler. Araklamadığınız mit kalmamış şu filmi yazarken. Teknolojinize laf yok hacı. Ama biraz üzdünüz yani. Aferin size. Bataryaları şarj edin iyice. Vallahi bir taneniz de bizim evdekilere el atsanız çok geliyor bir elektrik faturası. Ondan diyorum yani. <laughs> Ne olur yani bize de bir iyiliğiniz dokunsa mavişler. Hangi nöromanyak kaçak çalıştı çıksın aranızdan. Bu iş şakaya gelmez. Gitti kadın. Lan Toruk sen nelere kadirsin. Bir taşla kaç kuş yakaladınız vallahi.
Madem bu kadar kalabalıktınız başından beri bize niye bir avuç mavuç gösterdiniz? Kız pullu, seni boşuna sevmemişim. Kuyruklu olduğun kadar cesursun da. Kaç saatlik filmde herkes öldü, biz sen ölmedin yahu. Adabınızla bitirin artık filmi. İzlemeye doyduk artık. Kötülüğün de bir sınırı var. Sevdiceğin göndere çekilmiş bir bayrak gibi. Bir kalkamadın öküzün altından Neytiri. Her haltı düşündünüz, bir maskeyi mi düşünemediniz? Senarist, bak işine kardeşim. Tamam, ben de bir daha dünyaya gelsem avatar olurum. Sevgili desen var, elektrik desen bedava, konut hakkın var. Ama biz senin insan ırkı halini ne yapacağız? Çöpe mi atacağız? Yapmayın böyle. Bizi başıboş sorularla merakta bırakmayın. Tamam mı canlarım?